gelmiş gül yüzlüm. Trabzon'umun havası değişti. Ula bırak şimdi Trabzon'un havasını. Dün gece Rus karıyla birlikte oldun mu? Hay şenon ağzının damanında da biraz gibi ol. Atladın mı diye yukarıya demel. Atlayamadım. Ula bu ne diye? Bak duydun işte kulağınla da atlayamadım diye. Niçin? Zalimin yüzü gözümün önünden gitmedi ki. Zaten anamla babam sayı atlayınca maçı iptal ettiler. Geçen sene Trabzonspor'un da başını böyle yaktılar. İlik gibi karıya dokunmadın ha. Yazık oldu 100 dolara. Keşke haber verseydin. Senin yerine biz devam ederdik. <gülüyor> ne gülüyorsun? Çevdeklik etme. Uşak dert zaten. Merak etme. Yakında bütün dertlerin bitecek. Gidip isteyeceğim bu basından. Selamun aleyküm. Aleyküm, Selam. Birader bu Zencefil Sokak 9 numara neresi? Esma! Etma. Gel. Öndirelim. Gel. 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 Git. Avrayı Gel. Gel. Nereyi? Lava ayakta bir adam var, onu görmüyor musun? Abi orada bir sürü adam var. Hangisi? Ha yere düşen adamı görüyor musun? Evet. De, onun oradan sola Tamam. tamam. Tüm düz gidiyorsun, burnunun dikine gidiyorsun. Ondan sonra tamam. geçe keş, var. Geçeyi geçtikten sonra karşısına çıkan ilk dükkan. Tamam. Sağ olasın adam. Ha ne yaptın? Adresleri bittim. E gene vurdun adamı. Ne yani herif ara duadesi bulamazsın. İnsanlık geldi mi deme. Diye ederim. Ah Hıdır Bey. Ben gidiyorum zalimi istemeye. Ula ne baban yok nasıl isteyeceksin? Ya babam benim için yanmasadan tuzluk bile istemez. O hiç gerek yok. Sahil bir yerde dur. Ya buraya dur. Daha fazla dayanamayacağım. Kolay gelsin efendim. Kırk yılda bir çişimiz geldi, o da halk gülüne mi tek geldi? Hayırdır? İşemek için değil, sizinle önemli bir şey konuşmak için buradayım. İşerken iş konuşmak adetim değildir ama neyse seni dinleyeceğim. Fıdır Bey hiç topu orta sahada dolandırmayıp direkt kaleye iniyorum. Allah emri, peygamberin kavliyle kızını Zuhal'i kendime istiyorum. Ne? Zalim mi istiyorsun? He, istiyorum. Zalim mi istiyorsun? İstiyorum, ne olmuş? Sıkıntı yok. Oh be, silahım da rahatladı bende. Allah cezanı versin. Senin yüzünden paçama işe dop. Aynen paçanız gibi Zuhal'le birbirimize sıkla aşığız efendim. Zuhal'in de gönlü bende. Zuhal hiç bahsetmedi bana bundan. Biz aşkımızı kalplerimizde yaşatıyoruz, Kıdır Bey. Sizden çekindiği için söyleyememiştir. Evladım, hayal dünyasında yaşama. Zuhal koskoca bir imparatorluğun kezidir. Onu alman için namın olmalı. Ha böyle büyük apartmanların para, ha böyle bir cipin olmalı. ...tüpün aynısından olması şart mı? Elden düşme lada olmaz mı? Hey, evet. Ödür Bey, eski Türk filmlerindeki gibi öyle al şu parayı kızımın peşini bırak diyecekseniz eğer, baştan söyleyeyim, benim aşkım satılık değil. Bak git lan işine bacağına. Kötündeki delik, yorozdan görünüyor. Sana verecek kızımız yok, hadi! Açlıktan ağzı kokay, tatlı zalisi. Terbiyesiz ol evladı. Hadi, bas git. Çingin! Param yok diye mi lan bütün derdiniz? Kar var orada! Param yok diye mi layık göremediniz la beni Zuhal'e? Ya parası, arabası, cipi olmayanın sevmeye hakkı yok mu? Bizim sevmeye hakkımız yok mu? Gönül kapılarını sonuna kadar açtım. Kaderime söz verdim. Seni alma yaz. Kaderime söz verdim Seni alnıma yazdım Aşkın bir alev olsa Yakar mı bu canımı? Aşkın bir alev olsa Yakar mı bu canımı? Bunu siz istediniz lan! Yığacağım ula önünüze çuvalla parayı! Yeneceğim ula hepinizi! Seni yeneceğim Trabzon! Bir gün kırmızı halı serip çağıracaksınız ama o zaman da ben gelmeyeceğim. Temel, iki saatte seni arıyorum. Neredesin? Ne oldu bil? Mısır'da dedem öldü, bana büyük bir miras kaldı. Ne? Senin Mısır'da zengin deden mi vardı? Keşke olsaydı. Çok büyük para ihtiyacım var Cemil. Para bulmam lazım. Bırak ulan şimdi parayı pullayın. Turgay Sümeyla manastırlar çıktı, intihar edeyim. İntihar mı edeyim? Niçin? kendim aşağıya. Pasta kendisi kazansın. Gidersen pasta olmaz, belki yarı vurur. La 27 yıl oldu da yetti yüzümüz gülmedi. Hayda, ne yapacağız şimdi abi? Kız meselesi olsaydı kızı çağırır, konuşur, belki ikna ederdik. Yok mu bunun bir arkadaşı falan? Çağırın gelsin. En yakın arkadaşını çağırdık abi. La Turgay, Kardeşin Trabzon'da bir sürü yüksek bina var ki niçin Sümelan'ın damına çıktın? Avni Aker'in çatısına çıksam bir tek spor sayfalarında yer alırdım. E şimdi bütün dünya benden bahsedecek. ha? Oğlum bak, bu yüzden intihar edilir mi? Bak, babam beni adam yerine koymuyor. Sevdiğim kızı bu babası vermeyeyim. Bak, ben intihar edeyim miyim? Etmiyorum. Sor bakalım, niye? Niçin etmiyorsun? Halbuki ben niye intihar etmiyorum? Zaten küme düşmüşüm çoktan. Ben buradan düşsem ne olacak? Tutmayın beni! Ah, ah. Önce ben geldim. Anak, anak yapma. Atarım kendimi. İkna etmek için yanına çıkan arkadaşı da intihar ediyor amca. Hay böyle şansın içine sıçayım ya. Millet deliye hasret, biz akıllı ya. Ulan Temel benden evvel atla öldürürüm seni. Siktir lan, ben senden iki ay büyüğüm. Önce ben atlayayım seni yanıma aldırırım. Ulan önce ben geldim, beni intihar edeceğim ya. Sen ne istiyorsun, senin ne işin var orada? Amirim, biz arkadaşla beraberiz. He, beraber oturduk maraton tribünde amirim. Nasılsın? Bunları indardan vazgeçecek o sihirli kelimeyi bulmam lazım benim. Bul lan, hadi. ...buldum <laughs> ki. Uç deyince tamam mı? uç! deyince. Uç! Bordo! Ay nasıl insanlarımız var ya. Trabzon'u hep kötü tanıtıyorlar. İnanmıyorum ya. Şimdi bu iki geri zekalı yüzünden medya bizden olumsuz bahsedecek. Maalesef. Ne işiniz var lan Sümelan Tepesi'nde? E, hava almaya çıktık amirim. Yukarılar daha temiz oluyor ya. E, ama söz veriyorum amirim. Bundan sonra Boztepe'ye çıkacağız. Hadi define bulmak için çıksanız anlayacağım. İntihar etmek için sümela çıkılır mı? Define mi? Tabii ya. Hulusi Kentmen'den sonra gördüğüm en babacan polis sizsiniz amirim. Benim elinizi öpeyim. Turgay sen de Hadi lan defolun gidin buradan. Turgay gel oğlum para işi tamam. Parayı bulduk Sümela'da define var. Sümela'da define mi var? Sümela'da define var duymadın mı komiseri? Oğlum benim şimdi aklıma geldi. Bizim sülalede Sümela'da define aramayan kimse yok. Emicem aramış, dayım aramış, dedem bile aramış vakti zamanında. E, tamam bizimkiler de aradılar ama bir bok bulamadılar. Bulamadılar mı? Turgay demek ki hazine hala yukarıda bizi bekleyin. Kale Manastırı milattan sonra 375-395 yılları arasında inşaat edildiği sanılmaktadır. 3. Manuel tahta çıktığı yıl İsa'nın çarmıha gerili bulunduğu değerli haç bir hazine sandığıyla birlikte Sümele Manastırı'na hediye edilmiştir. Hazine dedin, dedin onu. Demek ki hazine gerçekmiş. Yalnız kilisenin kuruluşundan itibaren bin yıllık tarih karanlıktır değil. La bin yıl mı? Oo, La o hazinenin hiç değeri kalmamıştır ki. Bin yıl içerisinde enflasyona yanık düşmüş pul olmuştur o ya. Turgay, ne kadar cahilsin. Ya ne? Ya bilip bilmeden bu televoloji iktisatçıları gibi konuşup durma ya. Bak, kabı adam Da Vinci'nin şifresini çözmüş, paranın gözüne vurmuş. Biz de seninle Sümeyla'nın şifresini çözeceğiz. Sümeyla'nın şifresini mi çözeceğiz? Sümeyla'nın şifresini çözeceğiz. Onun yerine gidelim, bir bankanın kasasının şifresini çözelim daha iyi. Kalk Dur. Dur. Tamam anladım. Şimelanın şifresini çözeceğiz. Ya gerçekten bak kitap kafa çalıştırıymış Turgay. Kafana yiyince nasıl da çalıştı got kafan. Kalk kalk kalk. Gidelim. Sümela'daki resimlerin resimlerini çekelim. Resimlerin resimlerini mi? Resimlerin resimlerini. Tamam. Bana uyar. Sonra da onları Facebook'ta koyarım. Oldu canım kardeşim. Facebook'a koy da 600 tane de ortak çıksın. Oğlum biraz gol bastı oyna da beynine kan gitsin. He. Öyle dedim. İyi günler. İyi günler. Sümelan'ın şifresini çözmeye geldik. Kimin şifresini? Lan duymuyor musun? Sümelan'ın şifresini çözecek. Hazine alıp gidecek. Ay yürüyün kadın işinize ne alır burada şifre? Komayın kafanızı oradan bir yoldan. La la ilahe illallah Ne lan? Ne diyorlar? Teketek Atlarım. Koş lan resimleri sen çek. Sen resimleri sen çek, ben tutarım. Sen de çiğ mektep resimleri sen. çek. Ben, ben niye, niye bıraktın? E size ya. ya. Lan yalan abi Kaçmayın bakayım. kendinin değil etrafın fotoğraflarını çekeceksin. La, doğru dedin onu yine. Kaç bakın. bir gül bakayım. Çektim. Kaçmayın ulan yerin uşakları! Dert korum kafanızı! Aa, şimdi sıçtık. Ha bu nedir? Bana şu ver bir tane hadi. Turgay hepsini yamuk çekmişsin ya. Bak bu da nenenin kötü gibi çıkmış. Bu kaç piksel? La sıçarım onun pikseline. Ha oraya bak. La resimler zaten burada iki kuruşa satılıymış. Biz haybeden boku bokuna çektik o kadar stresli. Kalk, kalk. <laughs> bak, kalk. bak ha oraya. Ha. kadınların yüzlerine yaptırdıkları botoks işinden bahsedeceğim. Ne toks? değil, botoks. Yahu kardeşim, bu memleketin çivisi çıktı. Kimse yaşına razı değil. Herkes bir gençlik manyağı oldu bitti. Eğer yüzün gergin ve taze değilse sıçtı. Yani şimdi sokaklarda görüyorsunuz. Öyle buzhane balığı gibi bakan karılar var. Karıya yaklaşıyorsun. E bu yanay. Karı sağ böyle angut kuşu gibi bakar. Oynadamay ki yüzünü. Yaşatmış ama kaporta otuz. Neden? E çünkü karı zavallı ne etsin? Öyle etmese kocası oğa bakmay. Gideği gençlerin, tazelerin, nataşaların peşinde. E ne etsin karı? Ha? Pasayı şiğin pasayı kutuksi. Arkadaşlar etmayın. Bu garların potoks biraz da sizin pot yemenizdir. Oldular hepsi ajda pektan gibi. Böyle etrafa şaşkın şaşkın bagaylı. Alo? Alo? Konuşsana ya, sapık mısın devamlı? Hep susuyorsun. Bana bak, seni savcılar şikayet edeceğim ona göre. Salak! Konuştunuz mu lan? He, selamı var. Aleykümselam. Çok işi vardı, fazla tutmayayım dedim. E olsun, olsun, olsun. Turgay, bazen sadece sesini duymak bile bana yetiyor Ya Temel... Ya ne kadar güzel bir ilişkiniz var ya. Kıskanıyorum sizi bazen biliyor musun? Lan nazar değdireceksin durduk yere. Tahtaya vur. <laughs> doğru diyorsun ya. Şeytan kulağına kurşun. Kop kafalı. Turgay, He. kardeşim bak bu resimler ve bu resimlerdeki şifreler... ...bize paranın, pulun, şanın, şöhretin, servetin, hazinenin, aşkın, evliliğin... ...ama en önemlisi yüce soyların kapısını açabilir. O yüzden... Şanlı Trabzonspor'uma şampiyonluğun kapılarını açar mı? Açabilir. O... Bugüne kadar kapısından damsız girilmez diye geri çevrildiğimiz bütün mekanların kapılarını... Açabilir kardeşim, açabilir. O yüzden lütfen dikkatli bak da söyle. Ha bu resimle de ne görüyorsun? Hmm. Ha buraya bir sürü etek giymiş erkek görüyorum. La erkek adam etek giyer mi? O ki giydin o eti, niye resim çektiriyorsun? La çektirdin madem, niye yayınlıyorsun? Vatim mi? Bunlar rezil ve de almışlar ha? Etek. Turgay kardeş, bir şuraya bak bakayım ne görüyorsun? Ee, maç öncesi hatıra fotoğrafı çektiren kız futbol takımı. Biraz işini ciddiye al. Aga. Ke okay, bakayım. Ha burada ne görüyorsun? Fotoğraf. Koyayım çıktığın yeri. Lan onu biz de görüyoruz. İçine bak bakalım ne görüyorsun? Ha. Burada Trabzonspor'un 1978'deki şampiyon kadrosu var. Uydurma lan. Ortadaki de Şenol Güneş mi? Suat abi. Ha, Suat kim ya? Allah'ım. Trabzon sporumuzu ne olur bir kez daha şampiyon yaptı. Da şehrin psikolojisi düzelsin ya Rabbim. Şimdi en ince ayrıntısına kadar görebiliriz. Kan iyice beynimize hücum etti. Dikkatli bak da iyi söyle adam. Ne görüyorsun? Ne görüyorum? Bir sürü kafasına kavanoz geçirmiş adam. ha bu ne kavanozudur lan? Tuşu kavanozu mu şeker kavanozu mu? Lan bunlar astronot takkesine benziyor. Sümele'yi uzaylılar yapmış olmazsın. Ha ya ne diyorsun? Sümele'yi uzaylılar mı yaptırmış? Mısır'daki piramitleri uzaylıların yaptığına inanıyorsun da... Şümelayı uzaylıların yaptığına niye inanmıyorsun? La Tembel ne diyorsun sen ya? Piramitleri de mi uzaylılar yaptı mı? La ya ben çok iyi yaptığını sanıyordum onları. Oy, senin aklına uyanımdan. Oy ne <laughs> <Memetum>, nezu, <Memetum. gülüyor>